Tabii burada bu şiirde bazı mistik, tasavvufi fikirler de var. Mesela uykuyla ölümü yakın mefhumlar olarak tarif edişini buradaki şiirin organizasyonundan okuruna sezdiriyor. Şimdi uykuyla ölümün bir yerde aynı mahiyette şeyler olduğunu söylüyor. Şimdi son ölümü bir son uyku olarak tarif ediyor.
Ülfet belalı şey, fakat uzlet sıkıntılı. Bilmem nasıl geçirmeliyim son 5-10 yılı. İnsanlar anlaşıldı, cihanın da sırrı yok. Kalsaydı tirkeşimde eğer tek bir altın ok, en tatlı bir hayal için atmazdım ufkuma. Dalsın yakından gözlerim artık son uykuma.
Şimdi tabii böyle bir büyük kişinin attığı ok tahtadan yapılmış olmaz. Şimdi koskoca şair Yahya Kemal Beyatlı bir ok attığında ve o ufku doğuya doğru veya <laughs> batıya doğru bir ufka doğru attığında o altından tabii yapılacak. Tahtadan yapılma ok olmaz. Yani öyle cahiliye devrindeki Arapların şeyleri gibi hurma dalından yapılma ok olmaz, altından ok olacak. Buradaki Tirkeş'teki son altın ok ise bir marjinal analiz hatta. Şimdi Tirkeş'inde daha çok altından ok var ama onları atmış. Yani sarf etmiş. Saçmış, savurmuş veya yemiş onları. Şimdi son bir altın ok. Marjinal faydası <laughs> en fazla olanı. Fakat o kadar bıkmış ki artık onu atmazdım ben diyor. Atmayıp da ne yapacak acaba? Öbür tarafa mı götürecek? Onu da anlamadım. Bu kadar harcamış demek ki. Onu da harcamış olsaydı. Şimdi bakınız buradaki fikirleri şöyle bir başka açıdan baktığımızda çok ilginç bir zihniyet dünyası. Ama bu zihniyet dünyası acaba şahsi bir zihniyet dünyası mı yoksa bir içtimai düzenin bir zümresinin bir içtimai kökenli zihniyet dünyası mı? Ok altından. Ama daha fazla varmış torbasında, ok torbasında, sadağında, tirkeşinde. Son kalan ok. Şimdi 5-10 yıllık bir ömür daha yaşayacağını düşünüyor. Acaba o oku nereye atsam?
Gördüm ve anladım yaşamak macerasını. Baki ise ruh eğer, dilemezdim bekasını. Hülyası kalmayınca hayatın ne zevki var? Bitsin hayırlısıyla bu beyhude sonbahar. Yalnız duyan yaşar sözü, derler ki doğrudur. Yalnız duyan çeker derim, en doğru söz budur. Ölmek değildir ömrümüzün en feci işi. Müşkil budur ki, ölmeden evvel ölür kişi.
Burada yine tasavvufi bir mesaj. Ölmeden evvel ölünüz. Şimdi tasavvufi fikirlerle örülü kendi şahsi tecrübesini bir şiirde harmanladığı ama aslında sırf kendi şahsi yaşayışının değil aslında. Belki bir zümrenin yaşadığı, bir zümrenin tecrübesini veya hissiyatını şiirleştirmiştir. Şimdi burada da tabii sonbahar var ama o sonbaharı bir kainatın bir döngüsü veya yerkürenin tabii olgusu olarak ele almamıştır. Kendi ömrünü ve vardığı ömrün safhasını bir sonbahara teşbih etmiştir. Şimdi sonbaharın nesnel bir analizi burada yoktur. Fevkalade şahsi, öznel ve mecazi bir anlatım vardır. Halbuki acaba sonbaharın nesnel ölçülebilir, sana, bana, ona göre değişmeyen, Yahya Kemal'e göre, Nazım Hikmet'e göre değişmeyen veya ne bileyim Dante'ye göre değişmeyen, Homeros'a göre değişmeyen bir tarifi yok mudur? Şimdi nesnel bir sonbahar var mıdır, yok mudur? Şimdi nesnel deyince tabii yer küreyi esas alırsak, onun da iki yarım küresinde olduğunu düşünürsek, burada bir zıtlaşma, bir diyalektik var. Bunlar zıt oluşan şeyler olabilir. Bilmiyorum, hiç güney yarım küresine gitmedim ama netice itibariyle böyle bir simetri ve zıtlık var. Ama buradaki ölçümlerle tespit edebildiğim kadarıyla ve altından değil aslında, Ağaçtan yapılmış 7 santim boyundaki bir çubuğun gölge iz düşümlerini analiz ederek yaptığım tetkiklerde sonbaharın ekinoksunu geçtiğimizi, gece ve gündüz eşitlik şeyini geçtiğimizi, güz ekinoksunu geçtiğimizi ve bunun da 22 Eylül, takriben 22 Eylül'de vuku bulduğunu tespit edebiliyorum ve aslında gölgelerin boyunu ölçerek aynı vakitlerde oluşan gölgenin sonbahar ekinoksunda gölgenin geldiği boya göre bir hayli boylandığını, ya bir gölge artı değerinin oluştuğunu, bir gölge surplus'ın oluştuğunu, o fazla olan şeyi doğru parçası olarak ölçebiliyorum. Şimdi demek ki matematiğin, bilimin ve nesnel düşünüşün, rasyonel düşünüşün şiire göre ve şiirin melankolik şairlerine göre bir takım meziyetleri olsa gerektir. Tabii her şeyi de bilimle, matematikle düşünmek belki çok aşırı olabilir ama bunlar birbirini tenkit eden ve dengeleyen şeylerdir.